Migros T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben koçunuz Furkan. Bu videoda on dakikalık göbek eritmek için ideal bir kardiyo antrenmanı size sunacağım. Antrenmanımız şu şekilde olacak. Mountain Climber, High Knees, Curl Up üç egzersizimiz. Ardından bir dakika dinleniyoruz. Her birini otuzar saniye uyguluyoruz. Daha sonrasında bir tur daha e, burpee, up and down plank ve plank jacks egzersizlerini yapıyoruz. Her birini otuz saniye boyunca ve bir dakika tekrar dinleniyoruz. İki tur şeklinde bunu uyguluyoruz. Yani bu az önce saydıklarım bir turdu. Bunu bir tur daha uyguluyoruz. Toplam on dakikada göbek eritmek için gayet iyi bir şekilde kalori harcamış oluyoruz. Aynı zamanda karın kaslarımızı da verimli bir şekilde çalıştırıyoruz. Migros T V'ye abone olduğunuz zaman serimizin ilerleyen bölümlerinde başka antrenmanlarımız gelecek. Bölgesel kas geliştirme antrenmanlarımız gelecek. Benim dışımda Migros T V'de binlerce güzel içerik var. Evde spor yapıyorsunuz, sağlıklı beslenebilmeniz için, eğlenebilmeniz için ve verimli, sağlıklı vakit geçirebilmeniz için birbirinden güzel videolar var. Bu yüzden Migros T V'ye abone olmayı unutmayın ve şimdi sırasıyla antrenmanımıza geçelim. İlk hareketimiz Mountain Climber. Yere doğru uzandık ve çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Burada amacımız dizlerimizi omuzlara çekebildiğimiz kadar çekmek. Hatta kendinizi şöyle e, gazlayın. Çek, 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 çek diye. Amacımız karın kaslarımızı da sıkarak çekebildiğimiz kadar çekmek. Karnınıza biraz kramp girebilir, kusura bakmayın ama bu muazzam hareket olduğu için çekmeye devam ediyoruz. Biraz daha zorlayalım. Son birkaç saniyemiz. Burada hareketi yalan yanlış yapmak yerine daha yavaş yapalım. Daha iyi olacaktır. Şimdi hemen ikinci harekete geçtik. Ayağa kalktık. Bu sefer ayakta çekiyoruz dizlerimizi yukarı doğru. Ayaklarımız parmak ucunda, parmak ucundan yukarı doğru çıkıyoruz. Eğer yorulduysak tabii ki dizlerimizi yukarı çekmeyi bırakmıyoruz. Fakat biraz hareketi tempolu yapabiliriz. Yani bir sağ, bir sol. Fakat e, yine de zorlamamızı öneririm. Çünkü öyle göbek kendiliğinden kolayca eriyecek hali yok. Bu yüzden birazcık tempomuzu artıralım, nabzımızı yükseltelim. Zaten kısacık antrenman, zorlayalım. Geçtik üçüncü egzersizimize. Bütün bunların üstüne böyle birazcık izole bir hareket. Uzandık. Önce omuzlarımızı kaldırıyoruz, sonra bacaklarımızı kaldırıp uzatıyoruz. Eğer bu çok zor gelirse dizlerinizi kendinize doğru çekerek bekleyin. Aman Allah'ım, yani bu hareket gerçekten bu iki hareketin üstüne e, yakacak karnımızı, bayağı zorlayacak. E, ama pes etmeyelim. Dizlerimizi kendimize doğru çekelim. Devam edelim sıkmaya, sıkmaya devam edelim. Zorlayalım, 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 zorlayalım. Son saniyeler. Evet, şimdi kendimizi bırakabiliriz ve dinlenme süremizin tadını çıkaralım. Evet, şimdi hemen ayağa kalkıyoruz. Neden? Çünkü yerde yatarak, oturarak nabzımızı düşürmemiz çok sağlıklı değil. Ayakta kalalım, hareket halinde kalalım. Hareket halinde kalırsak şu karnımızdaki ağrı, acı o da biraz daha kolay bir şekilde atılacaktır.
Derin derin nefes alalım. Kendimizi mental olarak da bir sonraki bloğa hazırlayalım. Sıradaki blokta yine üç hareketimiz var. Yine karnımızı zorlayacak, nabzımızı delicesine yükseltecek. Bu yüzden hareketli bir şekilde ilerleyelim. Burada esniyorum ben. Esnememin sebebi beynime oksijenin gitmemesi. Kaslara gidiyor oksijen. Bu bir problem değil. Bunun mekanı havalandırmayla da pek alakası yok. Biraz yapısal. Kişinin yapısına göre, yani sizde olmayabilir aynısı. Buna benzer şeyler olduğu zaman panik yapmayın ama acı yaşıyorsanız hemen egzersizi durdurun. Sıradaki bloğumuz. Burpee ile başlıyoruz. Arkadaşlar otuz saniye boyunca burpee yapıyoruz. Kalçamızı savuruyoruz. Dizlerimizi kendimize doğru çekiyoruz. Yerden de kendimizi aynı zamanda şınav yapar gibi itiyoruz. Hızlı bir şekilde yukarıda doğru sıçrıyoruz. Sonra tekrar devam. Eğer hareketin formunu bozuyorsanız şu anda biraz daha ağırdan alın. Hareketin formunu bozmayın. Nabzı iyice yükselteceğiz burpee ile ve sonraki otuz saniyedeki egzersizimize kendimizi hazırlayacağız. Uzandık, plank yapmaya başladık. Önce dirseklerimizin üstünde, sonra ellerimizin üstünde. Bir yukarıdayız, bir aşağıdayız. Kalçamızı, karnımızı sıkıyoruz bu esnada. Kalçamızı ve karnımızı sıkarsak hareket daha da basit hissettirecek. Eğer onu öylesine kendi haline bırakırsak belimiz bile ağrıyabilir. Karnımızı, kalçamızı her daim her harekette sıkmaya çalışalım. Bunu bitirdik. Bitti mi? Bitmedi. Yine plank pozisyonundayız fakat plank jacks yapıyoruz. Kalçamızı ayırıyoruz yanlara doğru. Kalçamızı burada gördüğünüz gibi çok yukarı doğru çıkarmayın. Çok yukarıda hissediyorsanız aşağı indirin ve hareketi normal postürüyle yapmaya çalışın. Yine karnımızı sıkıyoruz. Topuklarımızı yanlara doğru atabildiğimiz kadar atıyoruz ve hızlı bir şekilde topluyoruz. Kalçamızı sıkmaya, karnımızı sıkmaya devam edelim. Son saniyeler. Ve evet, şimdi bir dinlenmeyi hak ettik. Bu dinlenmenin ardından bir tur daha bunu uyguluyoruz. Şimdi ilk turu beraber yaptığımıza göre ikinci turda açalım müziğimizi, bangır bangır videoyu karşıya koyarak tekrar uygulayalım. Evet arkadaşlar, antrenmanımız bu şekildeydi. Düşüncelerinizi de benimle paylaşabilirsiniz. Daha fazla video için Migros T V kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.